Daha önceki videolardan birisinde MySQL konsola girip oradan veritabanı oluşturmayı, içine tablo eklemeyi ve tabloya bilgi girmeyi görmüştük. Bu bilgi girme olayını bu sefer e, P H P kodlarıyla yapacağız. İlk başta eski tablomuz neymiş bir hatırlayalım. Ya da içinde hangi sütunlar varmış, hangi bilgiler varmış. Giriş yaptım. E, veri tabanının adı bilgilerdi. Bilgiler veri tablosuna girdim. Şimdi Show Tables deyip tabloları görüyorum. Öğrenci denen bir tablo varmış. Describe komutuyla komutunu kullanarak tablo, e, öğrenci dediğimde öğrenci tablosunun özelliklerini görebiliyorum. Evet, burada göreceğiniz göre, e, üzere hangi sütunlar olduğu ve o sütunların özellikleri gözükmekte. Bu bir kenarda dursun. Şimdi W W W klasörüne gelip buraya yeni bir tane P H P dosyası oluşturacağım. Adı da ekle nokta P H P olsun. Şimdi ne yapacağım? İlk başta veritabanı ile ilgili bilgileri gireceğim. Ne yapmıştık daha önce? Bir tane host tanımlamıştık. Host adında bir değişkenimiz vardı. Bu localhost. Sonra ne yapmıştık? Bir tane kullanıcı mıydı adı? Kullanıcı değişkenimiz vardı. Bu root. Sonra e, şifre denen bir değişkenimiz vardı. Doğru. Burada değiştirebilirim. Aynı e, şeyleri kullanmak, değişken isimlerini kullanmak zorunda değilim ama diğeriyle benzer olsun diye aynı şeyi hatırlamaya çalışıyorum. Veritabanı mıydı? Yok. Ve tabani. Veritabanı denen bir değişken tanımıştık. Burada da veri tabanımızın adı vardı. Bilgiler. Şimdi ne yapacağım? Bağlantı değişkenini tekrar oluşturup aynı ismi kullanayım. Ne yapacağım? MySQL, e, mysqli ile hadi ile connect olacağım. Evet. Ee, evet buradan host'u yazıyorum. Sonra ne dedi? Kullanıcı adı. Kullanıcı virgül şifre ve veritabanı adımız. O da değişkenimizde duruluyor, duruyor. Evet, şu anda bağlantıları gerçekleştirdik. If ifadesiyle e, şunu yapacağım. Bağlantı değişkenini buraya alacağım. Eğer bağlantı varsa query çalışsın. Q basarsa. Query sorgu demek. Sor, e, sorgumuzda neler yazacak? Yazmaya başlıyorum. Insert into e, burada da hangi tablo olduğunu yazacağız. Öğrenci. Öğrenci tablosuna neler yazacakmışız? Şuradan kontrol ediyorum sırasıyla. No virgül ad virgül yas virgül e-posta virgül memleket. Şimdi bunları yazdıktan sonra kısmı kapatacağım ama şunu takip ediyorum. No ve yaş integer, diğer, diğer kalanlar char tipinde. Bunu kapatıyorum. Insert into'yu büyük harfle de yazabilirim. Küçük de yazabilirim. Sadece burada ne yapmam lazım o durumda? I yerine i yerine I kullanmam lazım. Şimdi değerleri de buraya yazacağım. No bir vardı, iki olsun. Adı Veli olsun. Tabi char tipte olduğu için tırnak için alacağım. Yaşı on sekiz olsun. Diğer öğrenci biraz geç başlamıştı okula. Veli Evet, basta. Memleket olarak da nere olsa olsun Adana olsun. Şimdi üç kere kapatacağım. Birincisi şunun için, ikincisi şunun için, şuradaki kısım için, üçüncü de şu if'in. Bakın burada açtık, burada açtık, şurada açtık, şurada açıp kapattığımızı saymıyorum. üç tane açtık, üç tane kapatmamız gerekiyor. bir, iki, üç. Eğer bu ifade doğruysa ve e, bu kod çalışırsa ne yapsın? Bana echo ile bilgi versin. Echo bilgi eklendi. Herhangi bir şekilde bu kod yanlış çalışırsa ya da çalışmazsa ne yapalım? Ekranda ne olsun? Hata oluştu yazsın. Hata oluştu ifadesini yazdırdım. Evet. Şurada bağlantı kısmını MySQL ile tanımladım. Daha önceki videodaki gibi. Bağlantı ve e, değişken isimlerini aynı kullandım. Şurada bir hata yapmışım. Bağlantı olacak. Evet. Bağlantı varsa eğer sorguyu çalıştır dedim. Sorguda şu ekleme bilgisi. Daha önceki yıldaki e, konular, bu yılda gördüğümüz konular. Eğer bu işlem yapıldıysa if e, kısmında çalışırsa e, şurada bilgi eklendi. Eğer e, hatalı bir işlem yapıldıysa da ne olacak? Hata oluştu diyecek. Burada veritabanı seçimi, şurada da tablo seçimini yaptık. Şunu bir kaydedelim. Ve localhost'a girip ekle P H P'yi çalıştıralım. Ne var? onuncu satırda bir hata varmış. Bir bakalım. dokuz, on. Açtık. Pardon. Hatamız şurada. Şunu kapatmamışız. Tamam. Şu anda sağlandı. Tekrar bir çalıştıralım.
Evet, bilgi eklendi. Bilginin eklenip eklenmediğini bir kontrol edelim. Evet, şunu atlamışız burada biraz önce. Nereden kontrol edeceğiz? MySQL'den konsola girip farklı şekilde de kontrol edebiliriz ama o kısmı daha yazmadım. Use bilgiler deyip şuradan select yıldız from ogrance deyip bilginin eklenip eklenmediğini kontrol ediyorum. Evet, ikinci bilgi burada eklenmiş. Ee, yalnız bunda çeşitli sıkıntılar var. Nasıl bir sıkıntı var? Ben eğer şunu bir daha çalıştırırsam, şu kodu bir daha çalıştırırsam alta bir ekleme daha yapacaktır. Yine iki veli on sekiz. Ee, şu bilgileri alt satıra bir daha ekler. Bunları aslında ne yapmak gerekiyor? Bir şekilde engellemek gerekiyor. Hatta ben şu no kısmını kendim veriyorum. Aslında şu no hanesi bir kere oluşturulmalı. Otomatik artan bir yapıda birinci anahtar olarak tanımlamalıyım, tanımlamalıyım bunu. Ve sadece şu kısımları değiştirmeliyim. Benim için numara önemli ise ne yapmalı? Kendi kendine artmalı. Burada da ne yaptık? Burada da ne yaptık? Evet, bir veri tabanına bağlandık. Query, yani bir tane sorgu. Kelime anlamı olarak sorgu. Bir tane sorgu oluşturduk. Sorguya da bilgileri kaydettik ve eklendiğini gördük. Tabi bir ara ne yaptık? Şurada küçük, küçük bir hata yaptık. Diğer derslerde de bir formdan bilgi alıp onu kaydetmeyi göstermeye çalışalım yeri geldiğinde.